Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Minecraft Modern Evi'nin yeni bir bölümü ve yeni bir videosuyla da karşınızdayım. Sizlere de beklenmeden hızlı bir şekilde kanala abone olup like atıp bildirim tuşuna tüm yaptıysanız o zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi burası ön taraf 16 olacak, yan taraf 17 olacak şekilde böyle hızlı bir şekilde geçelim. Şuradan zaten bir blok yan tarafa, sağ taraftan başladım bu arada. 1, 2, 3, 4. Tamam mı? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok yukarıya. 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Şimdi 1, 2, 3. Sonra kapat. Onun ardı. Tamam, burada da başka bir şey yok zaten. Kapat. Sonra 1, 2. Şöyle aynı şekilde 7 blok yukarıya. Çıktık mı? Tamam, şimdi burası da okey. Şöyle sayalım kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 blok. Yan taraf olacak şekilde. 2, 3, 4. Burayı da aynı şekilde şurayı da hizalarsak gri boyayacağımızı böyle koyalım. Tamam, burası da okey. Şimdi burayı 1, 2, 3 şöyle koy. 4. Onun ardı. Şöyle taşımızı alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, şimdi şöyle toprağımızı, meşe tahtamızı koyalım. Koyu meşe tahtası. Yanlış söylemişim, pardon. Şöyle hızlı bir şekilde koyalım. Tamamdır. Şimdi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 blok olacak şekilde. Hatta bunu 4 blok değil, 6, 5, 6 ve 7 olacak şekilde yukarıya doğru çıkarırsanız daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. 7 blok. Bu tarafa evet 7 blok. Şimdi 4 blok olacak şekilde yukarıya çıkarın burayı da. 2, 3, 4.
Tamam. Burası da okey. Şimdi buraya da elimize koyu meşeyi alıyoruz. 2, 3, 1, 2, 3. Onun ardından düz kuvars bloğunu alıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Sonra burayı da koy. Burayı da kapat. Tamam. Onun dışında başka da bir şey yok. Evet. Şimdi içini bir yapalım. Yap abi içini. Tamamdır. Şimdi şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3. Onun ardından burası 2 ise şuraya 2 blok. Şurası yani şöyle 2 blok boşluk kalacak. Hemen hemen böyle bir şey ya zaten. Hatta şöyle yapalım. Şuraya da hizalı bir şekilde olsun. Tamam. Bu sefer doğru oldu. Tamam. Şimdi şuraya çevir içini. Tamamdır. Onun dışında şöyle bir tık daha uzatabiliriz biz burayı. 1, 2, 3, 4. Tamam. Onun dışında 1, 2. Tamam. 1, 2, 3. Tamam. Şimdi burayı da 1, 2, 3 olacak şekilde 2 blok arasında boşluk. Camımızı koyduk. Sonra evet burası evet şu anda çok güzel oldu. Oluyor. Yan tarafa şunlardan yarım blok meşe tahtasını koyuyorsunuz. Artı bir blok da bundan koyun. Tamam mı? Ondan önce akasya otunu şöyle koyuyorsunuz kenara. Hatta düz kuvarsı da böyle koyuyoruz abi. Tamam mı? Düz kuvarsı da böyle koyduk. Şimdi şuraya da şöyle yanlamasına mı? Bir saniye, evet. Bir saniye, tamam. Şimdi buraya da koyu meşeyi koyuyorsunuz. Böyle uzunlamasını yapıyorsunuz. Sonra akasya otunu böyle buraya kadar. Onun ardından şimdi şunu şöyle yaparsak bu buraya tam bir şekilde olur diye düşünüyorum. Hemen hemen. Şöyle yapsam. Bir saniye, şöyle yapsam. Evet, aynen bak böyle yapsam oluyor.
Aynen. Böyle yaptığımız mı oluyor? Şimdi şöyle, şöyle. Ben anlamadım ama ha tamam, şimdi çözdüm. Tamam, tamam. Şimdi ben buraya bir tık şey yapmışım. Çözdüm. Tamam, onun ardından şunu ortaya gelecek. Böyle buraya kadar uzatıyoruz. Onun ardından yarım bloğumuzu alıyoruz. Böyle uzatıyoruz. Bir bu tarafa bir bu tarafa olacak şekilde. Tamam, buraya da koyduk. Ondan sonra koyu meşe tahtamızı tekrardan elimize alıyoruz. Buraya kadar uzat. Tamam, burayı da uzattık. Onun dışında şuraya bir tık daha mı koy? Evet, bir tık daha koy. Tamam, şimdi oldu. Şimdi buradan da böyle uzat. Buraya şöyle bir şey yapabilirsiniz. O fark etmez çünkü o. Tamam, şimdi şuraya bir tık yukarı uzat. Böyle. Bakayım abi, şu anda şöyle bir şey. 1, 2, 3. Şunu ver abi. Tamam, 1, 2, 1, 2, 3. Tamam. Şurayı da kalsın. Burası bir tık uzun oldu. Tamam. Şimdi elimize taşımızı alıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Onun ardından yaprak. Zaten ev şu anda bitti. Odunumuzu koy. Koy odunu. Tamam. Şimdi bunu tam buraya kadar koyuyorsunuz. Tamam, 3 blok burası olacak. Yani 3, tamam. Şimdi böyle oldu. Onlar da taş blok.
Şöyle bir bu tarafa, bir bu tarafa. Şunu da şunu da tamam, şimdi oldu. Yaprak tamam. Çok fazla karışık olduysa videoyu tekrardan yapabilirim. Yaprağı da koyuyoruz böyle. Kapat. Böyle kapattım burayı. Şimdi elimize şunu alıyoruz. Meşe çitini. Bir buraya, bir de buraya. Ondan sonra fener. Onun ardından taş. Düz taş. Buraya böyle düzlüyoruz. Düzlüyoruz, evet, böyle. Böyle düzlüyoruz. Bir saniye. Tamam, şimdi böyle oldu. Sonra burayı da yeşillendirebilirsiniz isterseniz şurayı. Kapımız kalmış. Kapı. Tamam. Tamam. Şimdi buraya da bir merdiven yolu açalım. Şöyle şuradan çıktık desek. Bir saniye, şurayı şöyle yapalım. Şimdi buraya yatak gelse, buraya bu gelse, burası da çıkışımız olsa. Tamam, şimdi bize bir tane de şey lazım ya, bu meşe işi. Şunun yarım basamağından. Şöyle şuraya koyduk. Yanına geldik. Koyduk. Yanına geldik. Koyduk. Bir de ters döndük. Şöyle kapattık. Tamamdır. Böyle çıkıyoruz. Rahat rahat çıkıyoruz. Onun ardından bize cam lazım. Artık cam değil cam. İnce cam. Şundan olabilir. Bana acil bir fener lazım. Şöyle hızlı bir şekilde. Fener de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şuraya koyabilirsiniz. Bir buraya bir bu tarafa. 1, 3, 4, 5. Tamam. Hatta burayı da kapat. Tamamdır. Evet, evimizin son hali böyle oldu. Hatta şuraya da koy.
Tamam, bu da elimizdeyken bunu da buraya koyalım. Time set yapalım. Evimizin son haline şöyle bir bakalım. Evet. Evet, sizce nasıl olmuş? 10 üzerinden puanlarsanız çok sevinirim. Bayağı bir uğraştım çünkü yapmak için. Abone olup like atıp bildirim tuşunu da tüm yaparsanız çok sevinirim. Yani bunları zaten biliyorsunuz artık. Desteklemek amaçlı her türlü yol mübahtır. Beğeniler, yorumlar, evi 10 üzerinden puanlarsanız, abonelikler, 1000 aboneye ulaşmak istiyorum. Ama şu anda 200 abonede işimi, ilk hedefim 200 abone. 200 aboneden sonra 300-400 diye böyle gideceğiz. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve işinize yaramıştır diyorum. Şimdi, iyi seyirler. Görüşmek üzere. Bay bay.